Evet, eğleniyor muyuz arkadaşlar? Nasıl keyifler? Çok güzel. O zaman sizi biraz dinlendirmek için slow bir şarkıyla devam edeceğim. Çok güzel, çok eski bir şarkı. İçinizden birinden bir ricam var ama. Benim için çok önemli bir insan var burada. Bir prenses. Kendisinden bu şarkıyı söylerken benimle dans etmesini istiyorum. Evet prenses, bu dansı bana lütfeder misin?
Çok teşekkür ederim ama ben buradan dinlemeyi tercih ederim.
Hadi ama prenses. Sahnedeki sanatçı kırılmaz, değil mi arkadaşlar?
Evet, evet, kırılmaz. Aa, lütfen çok
Arkadaşlar teşekkür ederim. Yok, ben yapamam.
Çok açık söyleyeyim arkadaşlar. Prenses bu dansı bana lütfetmezse bu program yarıda kalır.
Aa, duydunuz mu? Hadi ama.
Ne saçmalıyorsun?
Aa, olur mu öyle şey? Hadi ama bak bu kadar insan eğleniyoruz lütfen.
Hadi ama prenses. Arkadaşça bir dans, lütfen kırma beni.
Ay lütfen, lütfen ayıp ama hadi, hadi kızım, hadi.
Hadi ya. Hakkım yok seni sevmeye. Çıktın karşıma ne diye? Sen başkasının malısın. Kalbim bunu nereden anlasın? Unutmam lazım çünkü sen arkadaşımın aşkısın. Kaderin oyunu bu bana. Göstermesin seni bana. Karşımda olsan da bakmam. Arkadaşımı aldatmam. İsterse kalbim ağlasın, arkadaşımın aşkısın. Ümit verme insanım ben.
Ay, yeter! Ben yoruldum, yaşlı bir kadınım.
Ya anne hadi oradan ya. Yılbaşı akşamı halay yarıda kesilir mi?
Susun bakayım, kapı çalıyor galiba.
Anne yine benden habersiz kimleri çağırdın acaba?
Kimseyi çağırmadım. Sus bir dakika. Kapıya bakmaya gidiyorum ben. Sesinizi çıkarmayın. Çekilin bakayım şuradan.
Lay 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 lay.
Aslı Hanımlar gelmiş.
Ama.
Ne?
Hoş gelmişler.
Ses etmeyin.
Anne bu sefer öldük galiba, dua edelim anne. Bunlar, bu çocuklar. Anne bu çocuklar, bu çocuklar burada.
Bana ne vuruyor oğlum?
Ay.
Alamet Bey, durun şöyle elinizi yüzünüzü yıkayalım.
Gelin yıkayalım. Yok. Su, sen çek ellerini üstümden. Ben su sevmem. İyiyim ben. Bak. Bak. Ya, oy. O kadar içmeyecektim. Bu kadar sarhoş olmayacaktım.
Olmayacaktınız tabii. Dedim size o kadar içmeyin diye. Ya bakın eğlenceyi de kaçırtıyorsunuz bize.
Eğlence kaçsın. Koşar yakalanır. Asıl kötülükler kaçıyor.
Kötülükler mi? O ne demek?
Aa ne demek? Aa ne demek? Anlatayım ne demek olduğunu. Kötülük benim her şeyim Burak Bey. Hem bu gece bonus vardı ya. Yaptığın her şey ikiyle çarpılıyor. Misal. Bu gece 658.432 tane kötülük yaptım. Çarp ikiyle.
Alamet Bey. Adam iyice kafayı buldu ya.
Ya çarp ikiyle çarptın mı?
Alamet Bey, bırakın şimdi çarpmayı bölmeyi.
Alamet yok. Alamet gitti. Benim adım Hades. Bana Hades de.
Peki Alamet Bey, siz nasıl isterseniz öyle derim.
Of! Hala alamet diyor ya. Alamet gitti, öldü. Yedim alameti. <laughs> Ben karanlıklar lordu Hades. Hey yavrum be!
Tabii tabii. Siz hele bir kendinize gelin, ne istiyorsanız onu olursunuz.
<laughs> Alamet de kim ya? Siz böyle 3 kuruş öğretmen maaşıyla çalışacak kadar <laughs> keriz mi sandınız Burak Bey? Benim alnım... Ay şapka. Benim alnımda enayi mi yazıyor?
Estağfurullah Alamet Bey. Ya boş verin şimdi bunları. Şöyle derin derin nefes alın. Oh, midenizin bulantısı geçti mi?
Geçti. Oh. Ya sizi bir gün Ütopya'ya beklerim.
Tabii gideriz. Sizin memlekete de gideriz.
Çok güzeldir bizim oralar. Nehirlerinden kırmızı lavlar akar. Her gece bir meteor yağmuru. Mekiklerin biri gider, biri gelir. Bir gün sizi öyle kırmızı nehrin altında kafaları çekmeye <laughs> bekliyorum.
Çekeriz tabii, çekeriz. Hı.
Yalnız Honos moruna yakalanmamamız lazım. Her yerde gözü var keltuşun. Her yerde.
Yakalanmayız Alamet Bey. Vay be. İnsanların hayal gücü sarhoşken meydana çıkar derlerdi de inanmazdım. Neler yazdı adam 2 dakikada ya.
Yunus sana benimle ilgili bir şeyler mi yazdı? Buraya mı koydu?
Yazmadı. Hiçbir şey yazmadı.
İşte ona yakalanmadan gel.
Yakalanmayız. Tamam.
Ben Ütopya'yı çok özledim Burak Bey. Görüyor musun şimdi? Sana söyleyince aklıma geldi. Çok güzeldir bizim oralar. Bulbulü altın kafese koymuşlar. Ah vatanım demiş. Horozuna, suyuna, demeterine, teberine. Bir can feda bir tek hadesine. Neolibris kitabın, kötülükler mahzenin. Bir başkadır benim ütopyam. Lay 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 la la lay lay la la lay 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 hey hey hey.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.